Evet, size şimdi bir çakallıktan bahsedeceğim. Huhu, boxerlar. Her yönüyle çok ucuz Amerika. Şöyle ucuz, böyle ucuz dediler hep. Ben yedi dolara yaklaşık bir buçuk litre vodka alabiliyorsunuz. İşte gelelim banka hesabı nasıl açılır? Ve, e, Starbucks ürünleri de bulabiliyorsunuz burada. Bunların da şu an gördüğüm en iyi televizyon bu marketteki. Have a good day. Herhalde bilmiyorum ya. Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün sizlere Amerika'da en uygun alışveriş nerede yapılır, ee, banka hesabı nasıl açılır, onları anlatacağım. Haydi videoya geçelim. Mesela burası da işçi alıyor. We are hiring. Walmart'ta da çalışabilirsiniz. Evet, burada kocaman bir e, meyve sebze reyonu bulunuyor. Hemen şöyle fiyatları da göstereyim ben size. Mesela dört tane mısır alırsanız bir dolar. Domatesin kilosu iki bir yetmiş sekiz civarında. Çilek severlere gelsin. Üzümün kilosu bir otuz yedi. Kilosu da değil artık da. Ee, burada farklı bir birim var. Muzların fiyatları. Mesela ekmek. İki tanesi iki dolar. Tanesi bir dolar yani. Evet. Etin kilosu mesela etin kilosu ortalama on dolar. Bir sürü çeşit et bulabiliyorsunuz ama dövülmüş et, işte ufak doğranmış, ondan sonra kıyma. Kıymalar bile, onu da göstereyim. Mesela yüzde on yağlı, yüzde yirmi yağlı. Yağ oranı bile belli. yüzde kırk yağlı olanı var. Fiyatlar da ona göre değişiyor tabii. Tavuğun kilosu da o kadar komik ki şu an. Göstereyim hemen size. iki dolar. Sadece iki dolar. Ama tavuk ayağı bile var. <laughs> Tavuk ayağı özel hastalarım var bilmiyorum ama tavuk ayağı satıyorlar. Şöyle mesela içecek çok kullanılan bir şey göstereyim size şöyle. Kolanın iki litresi bir altmış sekiz. Mesela Lipton Ice Tea. Ee, sekizli kutusu beş dolar. Ondan sonra bir de böyle e, Starbucks ürünleri de bulabiliyorsunuz burada. Bunların da tanesi iki buçuk dolar. Mesela burası da alkolün bulunduğu yer. Benim pek alkolle işim olmaz, bilen bilir. Ama yine de göstereyim. Ee, mesela biralar iki yetmiş üç, tekli biralar bir buçuk dolara da var. Corona iki buçuk dolar. Şöyle aşağıda göstereyim. Bunlardan on altı dolara otuzlu bira alabiliyorsunuz. Hello. Ondan sonra mesela korona hastalarına Corona Light on ikili paket on beş dolar arkadaşlar. Şaraplar on dolar civarında.
Evet arkadaşlar. yedi dolara yaklaşık bir buçuk litre vodka alabiliyorsunuz. Bunlar da dört dolar yetmişlik vodkalar. Burada Jack Daniels'ın e, kokteyl versiyonları var. Bunların da altılı paketleri yedi dolar. Yoğurt. Vatan koktu diyeceğim ama burada yoğurdu Yunanların zannediyorlar. Yani belki de öyle, bilmiyorum ama iki dolara yoğurt alabiliyorsunuz. Meyveli yoğurt genellikle çok meşhur. Otellerde falan sabahları hep meyveli yoğurt veriliyor. Bak, orijinal Grek yoğurt. Greek beş dolara böyle büyük portakal suları var ama portakal suları enfes yani. Gerçekten portakal suyu tadı alıyorsun içtiğin zaman. Sütün de sanırım iki litresi iki dolar. Burası bizim reyon diyebilirim yani. Burada da Pringles'lar var. bir buçuk dolara Pringles alabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam Türkiye'de on üç lira civarında. Cipslerde parti boyları dört dolar. Normal cips almak isterseniz de iki iki buçuk dolara alabiliyorsunuz. Alışveriş arabası. Evet, buldum. Alışveriş arabaları var. İçeride yürümenize gerek kalmıyor. Sevdiğim bölüm. Kuru yemiş hastasıyımdır. Özellikle Antep fıstığına bayılırım. Antep fıstığı da altı dolar civarında. Biz genelde alışverişi Walmart'tan yapıyoruz. Çünkü mesela burada Pringles bir buçuk dolar, dışarıda bir marketten alsan üç dolara yakın. Her şey uygun fiyatı ya. Elbise mesela şöyle bakayım, ayakkabılar yirmi yirmi beş dolara ayakkabı bulabiliyorsun burada. Terlik bulabiliyorsun on dolara. Ee, ondan sonra öyle biraz da elektroniğe bakalım. Burada da PlayStation dört iki yüz yetmiş dolar. otuz dolarla elli dolar arasında değişiyor PlayStation dört oyunları. S'i gösterdik. Xbox'ı göstermesek olmaz. Yine iki yüz seksen dolara Xbox sahibi olabiliyorsunuz. Oyunları yine elli dolarla yirmi dolar arasında değişiyor. Zımba bir kulaklık yirmi dolar. Akıllı saatler var arkadaşlar. İzlenimlerime dayanarak şu an gördüğüm en iyi televizyon bu marketteki ve fiyatı yedi yüz elli dolar. Oval ekran. Diğer telefonlarda üç yüz dolar. Bu taraf üç yüz iki yüz elli civarında. Mesela şu görmüş olduğunuz, e, televizyon seksen dolar. Meraklısı için dronlar yüz seksen dolar fiyatı. Aşağıdakiler yüz yirmi dokuz, yüz dolara da var, değişiyor. Tabletler kırk dokuz dolardan yüz yirmi dolara kadar değişiyor. Burada da çeşitli kameralar bulunuyor. yüz dolarla iki yüz dolar arasında değişiyor fiyatları. H P laptop iki yetmiş dokuz, üç bin üç yüz, yani üç binlerden.
Burada da filmler satılıyor. Mesela Oyuncak Hikayesi üç otuz dolar. <laughs> Orijinal film almak isterseniz de buradan alabiliyorsunuz. Burada böyle oyuncak reyonları var ama bunların fiyatlarına hiç girmeyeceğim. Yani on on beş dolara e, çok güzel oyuncaklar alabiliyorsunuz. Fiyat aralığı o. Burada böyle elbise reyonu. on bir dolara pantolon var. on dört dolara böyle ufak ceketler. üç dolar. Evet, ilk geldiğim sıralar Amerika'ya. Her yönüyle çok ucuz Amerika. Şöyle ucuz, böyle ucuz dediler hep. Ben ondan sonra bir gün e, ilk geldiğimiz gün burger'a gittik. Orada e, işte Big Mac menü söyledim. on dolar abi. Ben e, Türkiye'den getirmişim parayı. Türk parasını dolara çevirip getirdik yani. Benim kafa otomatik çeviriyor. Ne kadar bu menü? altmış lira. altmış lira Big Mac oldu sana Big Bang yani. E, ondan sonra iki gün daha gittik burger'a. En sonunda dedim ki bu böyle olmaz abi. Bizim ocak almamız lazım. Yemek pişirmemiz lazım. Çünkü ben Eskişehir'de de yemeğimi hep kendim yapıyorum. Ondan sonra gittik bir ocak aldık yirmi beş dolara ikili. Mis gibi abi. Şu an etimizi alıyoruz. İşte her gün et yiyorum hatta. Her gün et yiyorum. Et hastasıyım bu arada. Et de ucuz olunca günlük beş dolara karnımı tıka basa etle dolduruyorum. O yüzden size de tavsiyem, buraya gel, geldiğiniz zaman işte odada ocak kullanmak yasakmış, şöyleymiş, böyleymiş diyecekler size de. İki aydır yasak ama iki aydır yemeğimi yiyorum. <laughs> Yani o yüzden çok kasmayın ve direkt ocak alın abi. Yemeğinizi kendiniz yapın, kendiniz yiyin. Bir de yemekleri çok sağlıksız ya. İnanılmaz yağlı. İnanılmaz yağlı ya. Halloween olduğu için e, burada çeşitli süsler satılıyor. Bal kabakları. Mesela. Mesela yedi dolara bahçenize böyle bir şey alabilirsiniz. Onun haricinde yine altı dolar bal kabakları. Burada kostümleri görüyorsunuz. Çeşitli kostümler var. yirmi otuz dolar arası değişiyor fiyatları. Mesela. Tabii bunun partilemeye çok ilgili oldukları için peruk isterseniz on dolara Halloween perukları. sekiz dolara da varmış. Böyle yine aksesuarlar. Bu aksesuarda aksesuarlar yaklaşık on dolar civarında. Şu anda çeşitli ev süsleri bulunuyor.
Evet, burada da Ohio State takımının, bayağı ünlü bir takım. Onun lisanslı ürünleri var. Sanmayın ki çok pahalı. Bak çanta on dolar. Fırın abi altmış dört dolar. Yani burada e, altı saatte bu parayı kazanabiliyorsunuz. Öyle düşünürseniz çok uygun fiyatlı olduğunu fark edebilirsiniz. altmış dolara kahve makinesi. Hmm. Burada yok yok. E, mobilyalar da bulunuyor. Mesela bu görmüş olduğunuz koltuk yüz seksen dokuz dolar. Bu koltuk elli dokuz dolar. beş dolar. Uhu, boxerlar. Kadın çok ters baktı yalnız. Böyle tişört almak isterseniz on yedi dolar. on dokuz dolar. Evet, yirmi dolara bir sürü pantolon var. Kadın reyonlarına bakalım. yedi dolara bu tarz tişörtler bulabilirsin. Evet, size şimdi bir çakallıktan bahsedeceğim. Burada görmüş olduğunuz bisikletler arkadaşlar, e, yaklaşık üç ay garantili. Bisiklet alıp Walmart'tan yaklaşık e, elli dolara da var, yüz dolara da var, yüz elli dolara da var. E, yani ortalama yüz elli dolar. Niye ucuz alasın ki yani? yüz elli dolarlık bisiklet alıyorsun buraya geldiğin zaman. Çünkü ulaşım e, Amerika'da çok sıkıntı. Yani nasıl sıkıntı? Çok sıkıntı. <laughs> Çünkü toplu taşıma saat başı bir geçiyor ve her yere gitmiyor. Yani tek otobüs seferi var. Tek hatta gezip duruyor yani. O yüzden sürekli bisiklet lazım olacak. Buraya geldiğiniz zaman Walmart'tan bir tane bisiklet alın. Daha sonra dönerken iade edin. Paranızı geri alın. <laughs> Yani benim birçok arkadaşım öyle yapıyor. Ee, hatta bir arkadaşım Chicago'da geldi buraya. Bisiklet almış, almış, indirimli fiyattan almış. Dönerken normal fiyatından vermiş. Üstüne para bile almış yani. üç iki ay bisiklet kullandı ve üstüne ekstra para kazandı. Yani böyle çakallıklar da var. Yani pek hoş bir durum değil ama yapın. <laughs> Avcılar da buraya. Burada direkt bakın bir tüfek üç yüz yirmi dolara direkt elinizi kolunuzu sallayarak tüfek alabiliyorsunuz abi. Ok mu almak istedim? Ok da var. elli dolara ok var. Buraya onda avcılar için. Yine burada çeşitli silahlar görüyorsunuz. Hatta burada bıçaklar bile var. yirmi dolar, on iki dolar. Buradan böyle gözlük çerçevesi de alabiliyorsunuz. on dolar gözlük çerçeveleri. Girişte bir gözlükçü var. Oradan da cam taktırabilirsiniz. Evet, burada eczane bile marketin içinde var. Burada da sağlıklı yiyecekler bölümü.
Yani ortalama beş dolara e, bir sürü çeşit çeşit makarnasından tutun da tavuğuna işte bir sürü çeşit e, yiyecek, hamburger, pizza. Bunların hepsini mikrodalgaya atıp yiyebiliyorsunuz. Zaten yemek kültürü diye bir şey yok adamlarda. Mikrodalga var. Yani iyi ki mikrodalgayı bulmuşlar. Eğer mikrodalga olmazsa şu an aslında iyi bile olurmuş, biliyor musun? Burger köfteler var. otuz ikili burger köfte o yirmi dolar. Herhalde dondurma. <laughs> Anne kız bayağı kikirdediler ama tuhaf geldi herhalde. Burası da dondurma bölümü. Dondurmalar da yani zımba bir Alman dondurması var abi. Favorim. dört dolar. Bunların hastasıyım ya. Müthiş ya. Lezzet var ya. Efsane lezzeti. Evet. Burada da ufak bir mutfak var. Çeşitli gıdaları buradan alabiliyorsunuz. Pastadır, şeydir. Onlar da bu alanda yer alıyor. Pastane. Evet. Yaş pastaların fiyatı ortalama on dolar. Have a good day. Burada da çeşitli e, tavuk farklı kızartılmış. İşte portakallı tavuk falan var. Bunların fiyatları gayet ucuz. Burada da kızarmış bütün tavuklar var. E, bir dönemde bunlar da dadanmıştık. Bayağı bundan yiyorduk. E, onun da kilo, bir tane büyük tavuk kızarmış beş dolar. Buradaki kasa sistemi biraz farklı. Nasıl farklı? Göstereyim hemen. Hello. Evet. Burada böyle otomatik kasalar var arkadaşlar. Yani nasıl otomatik kasalar? Burada ürünleri bu aletten kendiniz okutup geçirebiliyorsunuz. Kasiyer yok. Ee, burada şöyle bir şey var. Ee, istediğiniz e, gibi ürün değişimi yapabiliyorsunuz. Yani bitti. üç ay falan elbiselerin bile üç ay e, değişim süresi var. Mesela geldin abi, elbiseyi aldın, iki ay giydin, sevmedin, değiştirebiliyorsun. Koşulsuz değiştirebiliyorsun. İşte sen bunu giymişsin, şöyle böyle bir şey demiyorlar. Şimdi gelelim banka hesabı nasıl açılır? Banka hesabı açmak için öncelikle banka bulmanız gerekiyor. <laughs> Bankaya girdiniz, e, sizden pasaport isteyecektir. E, pasaportunuzla işlemleri halledebiliyorsunuz. Yaklaşık yirmi dakika kadar orada banka görevlisi size bir şeyler açıklıyor. Ama tek anladığın şey burayı imzala. Çıt çıt hemen orayı imzala. Öbür tarafı imzala. Burayı imzala. yirmi sayfa şey imzalatıyor size. Sonunda hesabınız açılmış oluyor. Ama tabii bunun bir bedeli var. <laughs> Yani ben ilk hesap açtırırken ne kadar girecek acaba diye. Böyle adam lafı uzattı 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 uzattı, böyle yirmi dakika yarım saat dinledim adam, tamam mı? Ulan dedim ki herhalde bu bizi fena düdükleyecek yani bu kadar konuştuğuna göre. Ama hesap açma ücreti sadece bir dolar.
Ondan sonra bir dolar dedi. Oo, uçtuk tabii biz. Sonra bir dolar verdik. Sürpriz, e, parayı hesaba yüklediğin zaman oluyor. Bir anda bir bakıyorsun yirmi beş dolar civarında para kesmiş hesap açım ücreti. Yani burada düdüklemiyorlar ama bir şekilde düdüklüyorlar. Hiç canınızı sıkmayın yani. Have a good day. Güler yüzlü bir ablamız canım, sevdim. Burada Subway var. Hemen girişte. Thank you for shopping Walmart. Zınk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım e, faydalı olmuştur sizler için. Merak ettiğiniz e, şeyler varsa Amerika ile alakalı yorum bölümünde belir- belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.